Fatih Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz önce.
Merhabalar İhsan Bey.
Teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi misiniz sizler?
İyiyiz, bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Merhabalar Volkan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ediyoruz bizleri ağırladığınız için öncelikle. Ve Fatih Bey, sizlerle başlayalım. Fatih Bey kimdir? Sektöre girişi nasıl oldu? Sizlerden dinlemek istiyoruz.
E, sektöre tabii öncelikle biz e, şey olarak başladık. Çıraklık olarak başladık. Daha sonra kalfalık, ortak çalışaraktan buralara kadar geldik.
Evet.
İhsan Bey, sizleri de biraz tanıyabilir miyiz?
İsmim İhsan Yalınlı. Ee, otuz bir senedir kendi işletmemizde yönetici olarak çalış, e, bulunmaktayım. Ee, konumuz, yapmış olduğumuz işler e, güvenlik kulübeleri, e, satış büfeleri ve en son yapmış olduğumuz e, neydi o? E, balık havuzları.
Balık havuzları.
Bu tür imalatlarla uğraşıyoruz.
Hı hı. Evet, üç grubumuz mu var o zaman?
Üç grup var. Birinci grup e, kabin grubu, W C grubu ve balık tankları grubu.
Evet. Ve otuz bir yıldır sektörün içerisindeyiz. Yaklaşık seksen yedide kurulduk o zaman.
Evet.
Biraz da alanı tanıtalım. Kaç metrekarelik bir alanda kaç kişiyle hizmet sunuyoruz?
E, on, on iki dönümlük bir alanda, beş bin metrekare kapalı bir alanda alandayız. E, elli kişi çalışmakta şu anda. E, işlerimiz ihracata yönelik bir çalışma yapmaktayız.
Hı hı.
E, şu anda tamamen arkadaşımız Volkan Bey de şu anda yurt dışından geldi. Biraz onu dinleyelim.
Evet. Evet Volkan Bey. <laughs> Firmayı sizlerden dinleyelim.
Merhabalar.
Merhabalar tekrar.
Ee, ben de on bir yıldır ihracat e, işiyle uğraşıyorum. Ee, yaklaşık dört yıldır da bu firmadayım. Aktif olarak da satış süreçlerini ben yürütüyorum. Ee, hem yerel pazarda hem de yurt dışı pazarda e, faaliyetlerimiz devam etmekte. Özellikle Avrupa ülkeleriyle çalışıyoruz. İngiltere, Almanya gibi yüksek e, kalite standartları olan ülkelere Türk malı ürünlerimizi gönderiyoruz. Aynı zamanda İsviçre'de büyük bir balık e, havuzu projesi tamamladık. Şu anda yenileri geliyor. E, dünyada ürün yapmaktayız ama bizim için önemli olan müşterinin büyüklüğü ya da küçüklüğü değil. Buradan e, doğu illerimize kadar da yerel pazarda da aynı zamanda kabin satışımız mevcut.
E, hem iç pazarda hem dış pazarda e, markamızı e, en iyi şekilde e, temsil etmeye çalışıyoruz.
Kaç çeşit ürün var peki?
E, kabinlerimiz üç çeşit olarak segmentasyona uğruyor. Bu birincisi güvenlik kabinleri ve ofisler olarak adlandırıyoruz. Diğerleri taşınabilir tuvaletler, duş kabinleri ve aynı zamanda küçük yaşam evleri şu anda çok popüler olmaya başladı özellikle Avrupa'da. İçerisinde kendiliğinden tuvaleti, banyosu ve oturma birimi olan küçük kabinler yaptık. Müşterilerin son müşteri, müşterilere hitaben. Aynı zamanda akuakültür sektöründe de kapalı devre balık havuzlarını biz yapıyoruz. Bu da ikinci bir ürün grubu. Üçüncü grup olarak da özellikle Türkiye Cumhuriyetlere de ihracatını gerçekleştirdiğimiz deniz bisikletleri, işte kuğu modelleri, araba modelleri, bu tarz ürünlerin üretimini yapıp ihracatını ve yerel satışını gerçekleştirmekteyiz.
Kalem olarak baktığımızda bayağı bir çeşitliliğimiz var.
Çok geniş yelpazede bir üretimimiz var. Biz standart üretim yapıp müşteri odaklı çalışan bir firmayız. Çok büyük bir firma olmasak da müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli. Bu yüzden de müşterilerin taleplerini dinler. Hem satış öncesi hem de satış sonrası ister yerel pazar olsun ister yurt dışı pazar olsun sürekli kontrol ederiz ve müşterilerin memnuniyetini ölçeriz. Bu vesileyle ben daha bir gün öncesinde Avrupa seyahatindeydim. Yeni geldim. Bir hafta sonra tekrardan yurt dışına gideceğim. Çünkü e, satışını yapmış olduğumuz müşterilerimizin de aynı zamanda memnuniyetini ölçmek için tekrardan ziyaretler gerçekleştiriyoruz. Sıkı ilişkiler içerisindeyiz yıllardır.
Peki üretim kapasitesi nedir ve nelere dikkat ediyorsunuz üretimde?
Ee, Bizim pazarımız Avrupa olduğu için özellikle tabii Afrika'ya ve Orta Doğu'ya, Uzak Doğu'ya da sattığımız ürünlerimiz var. Ama birincil üretim olarak Avrupa pazarı olduğu için onların standartlarına göre hareket etmemiz gerekiyor. Zaten dünya standartlarını belirleyen Alman standartları, İngiltere standartları bizim de üretim e, kapasitemizin e, o doğrultuda e, gelişmesine yardımcı oluyor. Bu yüzden de biz titizlik ve itinayla çalışırız. E, tamamını karşılığını vererek e, üretimini yaparız. E, kullandığımız ham madde olsun, yarı mamuller olsun hepsinin standartları vardır ve e, işte kalite belgeleri olarak da hem Almanlardan hem de Amerikan firmalarından akrediteyiz. Bu vesileyle Türkiye'deki standartları da belirleyen firmayız bu arada. E, o yüzden de yüksek kalite standartları doğrultusunda hem işçi güvenliğini hem çevre güvenliğini bütün kriterleri göz önünde bulundurarak üretim yapmaktayız.
Teknolojiye de ayak uyduruyoruz bu arada.
Şu anda dünyanın, sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en genç e, kalıplarını biz gerçekleştirdik. Geçen sene iki buçuk milyon T L'lik bir yatırımla tamamlamış bulunuyoruz. Şu anda dünyanın en genç ürünleri bizde.
E, bu yüzden de e, kendi serbest ticaret anlaşmaları olduğu halde e, vergi ödemeyi kabul eden, e, gümrük vergisi ödemeyi kabul eden e, yurt dışı firmalarına dahi ihracat yapıyoruz. Mesela örneğin Endonezya'da şu anda bir müşterimiz var. Çin'den çok daha ucuz almaktansa bizi tercih ediyor. Çünkü kalitemiz çok yüksek.
Biz de sizlere başarılar diliyoruz o zaman. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Sektörle alakalı değerli bilgiler aldık. Bir başka programda görüşmek üzere.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.